İsrail Devleti'nin kurulmuş, kurulması ve vaat eden, vaat edilmiş toprakların ele geçirilmesi.
Yani doğrudan yani
Sion tarikatı da tabii bu amaca hizmet etmiş, etmiştir yani.
evet. Hayır, e, tarif edilen bu İncil'de e, kullanılan Sion kelimesinin karşılığı aslında birebir Sion tarikatı mı yoksa hani o fikri mi işaret ediyor acaba diye düşündüm. Bilemiyorum Siyonizmi.
Şimdi ben birazdan Sion neresidir diye arz edince otur, oturacak zaten. Onların inandığı Sion neresiymiş? Onlar bir Sion diye bir yere inanıyorlar.
Tamam, çok güzel.
Birazdan birazdan onu arz edeceğim.
Harika.
Şimdi estağfurullah, Sion diye bahsedilen yer Kudüs'te, Kudüs'te Sion Dağı'ndaki keşişlerin manastırı.
Buyurun.
Keşişlerin manastırı. Fransız keşişlerin burayı seçme sebebi ise, hani Fransa'dan yola çıktılar geldiler ya Kudüs'e. Burası mühim.
Evet.
Burayı seçme sebebi ise kutsal kaseyi, şimdi çok <laughs> önemli burası, öyle milletimi yıllarca öyle kandırdılar. Kutsal kaseyi ve ahit sandığını aramaktır.
Evet.
Bu yalan bir düşüncedir, yalan bir haberdir ve insanlığı yönlendirmekten başka bir işe yaramamaktadır. Yani onlar aslında Mabedi Süleyman'ı veya kutsal kaseyi veya ahit sandığını filan aramıyorlardı. Bu işin kandırmaca ve magazin tarafıydı. Oysa bilinmelidir ki Sion Mabedi'nin evlatlarının burayı seçme sebebi aslında çok farklıydı. Münzevi Peter ve adamları Sion Dağı'nda çok daha derin ve çok daha farklı bir sır arıyorlardı. Zaten keşişler manastırda ve etrafında yaptıkları kazılarda sıra dışı belgelere ulaştılar. Buldukları belgelerde, şimdi çok e, uçuk şeyler söyleyeceğim ama onlar öyle inanıyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Ee, o, bu tabii hep de konuşulan bir şey. Rahmetli Aytunç Altındal da bunu Tavistock maddesi diye anlatırdı. Buldukları belgelerde insanı değiştirip dönüştüreceğine inandıkları Erebos isimli zihin kontrol iksirinin yapılış formülünü buldular. Şimdi burada devam etmeden önce bu Erebos maddesi üzerine duracağım biraz. Bu çok önemli çünkü neden adı Erebos'tu bunun?
Nasıl telaffuz ediliyor? Bir daha söyler misiniz?
Erebos, E R E B O S, Erebos.
Erebos.
Şimdi bir ara bilgi olarak söyleyeyim ki bu Çanakkale Savaşı'nda, hatta şöyle bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Çanakkale Savaşı mesela Sion tarikatı günümüzde de var mı yok mu dedik ya. Programın en başında adamların bin dokuz yüz altmış iki yılındaki aldıkları kararları okudum mesela. Söyledim. E şimdi ben şu, mesela biraz daha tarihte geriye gelip Çanakkale Savaşı'nda da bu adamların var olduğunu söyleyeceğim. Sion tarikatının Çanakkale Savaşı'nda da var olduğunu söyleyeceğim. Yani bu, bu böyle bir Sion tarikatı diye bir tarikat, Sion cemiyeti, aslında tarikat da demeyelim. Ee, biraz tasavvufa hakaret gibi oluyor. Cemiyet diyelim aslında ya da loca diyelim neyse.
Şimdi bu Sion Cemiyeti e, Çanakkale Savaşı'nda Sion Katır Birliği ile temsil edilmiştir ve altı yüz elli kişi bunlar.
Hı hı.
Çanakkale Savaşı'na altı yüz elli kişiyle e, düşmanı desteklemeye e, gelmişler. Bize, bizle de savaşmaya, gel Osmanlı Devleti ile de savaşmaya gelmişler. Sion Tarikatı Çanakkale Savaşı'nda temsil edilmiş olmanın, Vatikan böyle bir izni verdiği için ve İngiliz devleti böyle bir izni verdiği için e, bunun hediyesi olarak bu gizemli madde Erebos'u T Enstitüsü'ne, ben bunu Hankah Balık Tapınağı'nın Azizleri isimli ilk kitabımda T Enstitüsü diye anlatmıştım.
Hı hı.
Nedir bu T Enstitüsü? Tavistock. Bir gün bu Tavistock'u da konuşuruz. Tavistock'a girersek biz şimdi ana konudan öyle bir saparız ki hiç bir daha buraya dönemeyiz.
Konuşalım. Kesinlikle.
E, Tavistock bambaşka bir konu.
Tabii stok başlı başına bir konu. Çok haklısınız.
Fakat her şey bakın ne kadar ilintili ama en azından onu görmüş olduk. Her şey bir, yani her şeyde bir, birbiriyle bir bağlantı var. Yani hani bir hani o Rusların şeyi var ya, bebeği iç içe çık, çıkan.
Yani sadece hedef aynı olmasının, evet evet. Birinin başlangıcı ötekini tetikliyor. Yani plansız hiçbir şey olmadı ortaya çıkıyor. Bir de hiç e, boşluk bırakmamaksızın o hedefe ulaşmak için durmadan bu e, oluşumları kurmuşlar.
Aynen öyle.
O yüzden Tavistock çok önemli. San önemli.
Evet.
E, hepsini aslında bu gizli örgütlerin ya da e, bu oluşumların hepsini konuşmamız lazım. Bu arada e, küçük bir parantez.
Yani mesela evet, bir gün Tavistock yaparız, bir gün Gülhaç yaparız. Buyurun. Buyurun.
Gülhaç, evet yapalım. O, onun da İstanbul'a uzandığını hatırlayalım Gülhaç örgütünün.
Evet.
Şimdi Erebos dediniz ya, birçok e, oyunda, işte Hollywood'da bu önemli e, sembolik anlamı olan isimlerin kullanıldığını biliyoruz. Sembollerin kullandığı, kullanıldığını biliyoruz ama e, filmlerdeki, yapımlardaki, oyunlardaki bazı profillere özellikle sembolik anlamı olan isimlerin verildiğini biliyoruz. Şimdi siz söylediniz tabii haliyle. Ben de hemen e, bak, baktım Erebos'a. Bu bir oyuna verilmiş bu isim. Tesadüf olabilir mi? Şöyle tek gözlü bir oyun. Hadi komplo teorisi yapalım. Bir dakika göstereceğim işte.
Zaten ben onu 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 söyleyecektim. Bugün yayında söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye o o, o oyunu söyleyecekti.
Ya.
Ya o böyle bir şey de var, bakabilirsiniz diyecektim de hani çok fazla uçuyorsun diye derler bana diye dedim ki onu da deme.
Evet. Ben alışığım. üç yıldır bu uçan e, konularda uçtuğum için o yüzden çok alışığım, rahatım.
Estağfurullah.
Siz de hiç müsterih olun gerçekten. Çünkü semboller çok önemli.
Ee, evet.
E, hep söylüyorum.
Tabii aynen öyle.
Sevgili Sefer Darıcı hocama da selam olsun. İlk bu konuda kitaplar yazan bir akademisyen olarak kendisidir. Yıllar evvel biliyorsunuz. E, semboller konusunda uyarmıştır. E, ilk dikkati çeken odur. Bunun reklamcılıktaki hani masum tarafını da belki bir anlamda profesyonel ölçüde, e, çerçevede yorumlamıştır kitaplarında.
Evet. Tabii.
Ama semboller konusu çok önemli. O yüzden bu isim bir yerden Lucifer örneği gibi. Bir yerde kullanılıyor mu diye baktığımda karşıma bir oyun çıktı. Oyun içeriğine bakmadım ama simge ve ismin verilmesinin mutlaka bir anlamı vardır diye düşünüyorum.
Bu kadar tesadüf, bu kadar.
Uçalım biz de yani. Alıştık. <laughs> Yani hiç de bir yere tosladığımız olmadı. Mutlaka bir şekilde bir karşılık buluyor. Yani itibarsızlaştırmak da bir silah sonuçta.
Evet maalesef. Ya, evet.
Evet.
Şimdi bu e, T Enstitüsü'ne verilmiştir dedik. Tavistock, yani namı diğer Tavistock'a bu Erebos'u veriyorlar.
Tabii.
Neden veriyorlar? Çünkü Çanakkale Savaşı'na katılmasına katıl, e, katılmalarına izin verdikleri için. Şimdi bu Tavistock, peki kısaca hemen bahsedelim.
Hı hı.
Ne zaman kuruldu? bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on beş yıllarında İngiliz ordu, ordusu, bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on beş yıllarında İngiliz ordusu Psikolojik Savaş Bürosu Başkanı John Rawlins Rees tarafından kurulmuş. Bu John Rawlins Rees gizemli madde Erebos'u alınca boş durmamış. Erebos'u, yani namı diğer Tavistock maddesini vakit geçirmeden zihin kontrolü projesinin yürütülmesi için cemiyet mensubu doktorların emrine vermiş. Şimdi peki bu Erebos ne? Oraya artık giriyoruz. Oraya geldik. Bu Erebos Yunan mitolojisinde tanrıların hapsedildiği cehennem ile dünya arasındaki yerin tanrısı.
Hı.
Sesim geliyor değil mi? Sesim net. Bir sıkıntı yok.
Geliyor, geliyor.
Evet. Şimdi bu Erebos, evet.
Ay özelden bir mesaj gelmiş. Soru ekranda kaldı diye de ben ekranda soru görmüyorum. Soru ekranda mı kaldı? Siz görüyor musunuz?
Ben de görmüyorum. Yok, ben de görmüyorum efendim.
Ee, o izleyicimizi galiba kendisinden kaynaklı.
Görmedim.
Bir şöyle bir tekrar çıkıp girerse belki sorun ortadan kalkar.
Programın en başında vardı.
Buyurun.
En başında programın vardı. Bir, bir, üç, bir elli saniye kadar sanki durdu, kayboldu. Ama şu anda gözükmüyor.
Evet evet sonra çektim. Tamam.
Şu anda gözükmüyor.
Tamam.
Şimdi e, estağfurullah.
Böldüm. Buyurun.
Bu Erebos Yunan mitolojisinde tanrıların hapsedildiği cehennem ile dünya arasındaki yerin tanrısıdır. Bilinmelidir ki burası çok önemli. Hristiyanlık, Yahudilik ile Yunan mitolojilerinin birbiriyle çok yakın ilişkileri var. İşte o yüzden Sion Cemiyeti buldukları dehşetli maddenin adını Yunan, Yunan mitolojisinden ilhamla Erebos koymuştur. Çünkü mitolojideki tanrı Erebos ile Erebos maddesinin insanlara yaptıklarının pek bir farkı yoktur. Buradan anlaşılması gereken şey de şudur. Karanlığı, deliliği, zulmü ve cehennemi temsil eden Erebos, anti-Hipokratların, ki bunu, bu da Tavistock'a çalışan bir başka loca ve Tavistock'un kullandığı zihin kontrol ve alternatif kişilik maddesidir. Erebos'u çok daha iyi anlayabilmek e, adına tarih öncesi devirlere gidip Yunan, Yunan mitolojisine göz atalım. Yunan mitolojisinde ne işimiz var diye düşünmeyelim. <laughs> Çünkü önemli bir konu. Mitolojik tanrı Erebos anlaşılmadan Erebos maddesinin insanlara verdiği zararı çözebilmemiz mümkün değil. Biraz sonra bunu örneklendirmesini ben yapacağım. Yani bu bir yerde kullanılmış mı, nasıl kullanılıyor filan diye.
Tamam.
Bunu ben örneklenmesi, örneklendirilmesini birazdan yapacağım. Bu da önemli yani. Hani ne olduğunu, e, kardeşler nasıl bir şey olduğunu da fark etsinler diye. Çünkü bunu açık açık kullan, açık açık adamlar bunu kullanmışlar yani.
Merhaba.
Evet.
Evet. Şimdi, şimdi devam edelim. Şimdi mitolojik tanrı Erebos anlaşılmadan Erebos maddesinin insanlara verdiği zararı çözebilmemiz mümkün değildir. Erebos'u anlayabilmek için önce Yunan tanrısı Kaos'u tanımamız lazım. Kaos, bildiğimiz kaos.
Kal.
Kaos hiç şekli olmayandır, uçsuz bucaksızdır, boşluğu ve karanlığı içermektedir. Boşluğu ve karanlığı içerdiği için e, yani hani nasıl bir şey dizayn ortaya çıkartacak, nasıl bir senaryo ortaya koyacak bu belli olmuyor. İşte bu sözde kaos tanrısından Erebos, yani gecenin ve karanlıkların tanrısı doğmuştur. Şimdi Erebos tanrısının tanımını yapacağım ama bilinmelidir ki arz edeceğim tam aslında Erebos maddesinin tanımıdır.
Hı hı.
Mitolojide Erebos'un göğsünden ölümün kucağına düşmüş bulunan bütün insanların ruhları dalgalar halinde fırlayıp çıktılar. Sonra acayip sesler çıkararak kanlı hendeğe yuvarlandılar. O sırada kanlı hendeği ziyaret edenlere kahin diyordu ki, Kahin diyordu ki, Erebos'un göğsünden fırlatılanların kanlarını içeyim de sizlere arzu ettiğiniz bilgileri vereyim. Erebos maddesinin sırrını bilen tapınakçılar veya işte sion tarikatı üyeleri veya işte bu Tavistock kahinler olarak adlandırılıyorlar.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Mitolojiden aktardığım bilgiler Erebos e, ya da namı diğer Tavus, Tavistock maddesinin yapım bilgisidir. Sadece buradaki anlatımlar bile Erebos'un nasıl iğrenç ve insanı dehşete düşüren bir madde olduğunu ortaya koymaktadır. Tapınakçılar kendilerinden olmayanlar için, e, yani kendilerinden olmayanlar derken hariciler diyorlar, yani üye olmayanlar da için bir e, site açmışlar.
Hı.
O sitede e, şunu söylüyorlar, yani bu Erebos'u tanımlıyorlar. Diyor ki kaostan ortaya çıkan ve Gaia'nın yani dünya varlığını oluşturan değişim Tartaros'un kaosun da ötesindeki yeraltı, Eros, arzu, Erebos, maddenin arkasındaki karanlık maddenin hakikati ve ve gecenin sırrı açıklanmamıştır. Çünkü hepsi masonluk, Gülhaç ve Siyon'a ait sırlardır. Dünya ve diğer tanrılar öylece varoluşa gelmişlerdir. Bu tanrılar nereden geldi, nasıl geldi, ne şekilde geldi ve nasıl var oldular, ne zaman ortaya çıktılar gibi soruların hiçbirine tek bir cevap verme ihtiyacı bile duyulmamıştır. Bir açıdan bakıldığında evrenin parçaları olan bu tanrılar arzularında ve amaçlarında aynı insanlar gibidirler. E, tapınakçılar kendilerinden olmayanlar adına açtıkları, açtıkları formlar, formdaki bilgilerden anlıyoruz ki Erebos maddesi tam bir sırdır. Söylemiyor adam, nasıl oldu söyler mi? Söylemez. Ve bu sırdan masonlar, tapınakçılar, Tavistock haberdardır. Masonların haricilere Erebos hakkındaki verdikleri bilgilerden farkına varılması gereken en önemli konu ise şudur. Erebos işin başından sonuna kadar sadece kaosa sebebiyet vermektedir. Erebos bilinebildiği kadarıyla tuz veya şeker gibi, bunu rahmetli Aytunç Altındal bu şekilde anlatırdı.
E, tuz veya şeker gibi kristalize bir maddedir. Rengi yoktur, kokusu yoktur. E, istediğiniz her yerde bunu kullanabilirsiniz. Artık bu şeytani akıl nerede kullanmak istiyorsa. E, bu aynı maddeyi de Tavistock örgütü Tavistock maddesi olarak ve ilaç gibi göstererek kullanmaktadır. Söylenenlere göre e, bu Erebos maddesine sonradan bir takım ilaveler de yapılmıştır. Yani ilk bulunduğu haldeki gibi değildir. Şimdi ben size bunun bir örneklendirmesini kendi kitabımdan yazmıştım Deccal'in askerlerine. Bu önemli. Kendi kitabımdan arz edeyim. Bu söylediğim şeyleri de internetten, bu şimdiki, şimdi okuyacağım şeyi internetten doğru, doğrulatabilirler. Bunun haberi çünkü çıktı.
Hı hı.
Şimdi e, burada ben ilaç ismi de vereceğim. Bir sıkıntı olmaz değil mi? Yani kitaba da kitaba da yazmıştım ben bu ilacı, ilacın adını.
Yok, hayır.
Şimdi şöyle e, şöyle Fransa'da etkin maddesi dopamin olan Mirapex isimli Parkinson ilacı yüzünden, ya bir daha tekrar edeyim.
Hayır, hayır, söyleyebilirsiniz. Tamam.
Fransa'da etkin maddesi dopamin olan Mirapex isimli Parkinson ilacı yüzünden Savunma Bakanlığı'nda çalışan kırk yedi yaşındaki Didier Jambart, bu ismi aratırlarsa Google'da çıkar bu. Eşcinsel, hırsız ve kumarbaz oldu. Adam kendi söylüyor, ben böyle oldum, bu ilacı yuttum, böyle oldum diyor. Muhtemelen hani e, kitapta böyle yazmışım, muhtemelen bana sen ne diyorsun, söylediğini kulağın işitiyor mu derseniz de anlattıklarımın arkasındayım. Evet, yanlış duymadınız. Mirapex isimli ilaç Didier Jambart'ı hırsız, eşcinsel ve kumarbaz yaptı. Bu kimsenin iddiası değil efendim. Bu kimsenin söylemi değil efendim. Bu adamın bizzat kendi söylemi. Adam diyor ki ben bu ilacı yuttum böyle oldum diyor. Bu kimsenin bir senaryosu, düşüncesi, kurgusu değil. Didier Jambart diyor ki ben bu Mirapex isimli ilacı yuttum böyle oldum diyor. Devam edelim. Şimdi e, Mirapex isimli ilaç Didier Jambart'ı hırsız, eşcinsel ve kumarbaz yaptı. Didier Jambart ilaç yüzünden çift kişilikli bir hayat sürmeye başladığını fark edince Tavistock üyesi doktoruna ve ilaç firmasına dava açtı. Davanın sonunda doktoru da ilaç firması da toplamda davacıya dört yüz bin euro tazminat ödemeye mahkum edildiler. Bir de mahkumiyet var bakın işin içinde. Kazanmış adam, açtığı davayı da kazanmış.
Ha, ha, yani ben de hani nörolojik bir otoriteden, nöroloji üzerine bir otoriteden onay var mı diyecektim ama adli boyutta varmış.
Hatta şu da adamın fotoğrafı, mahkeme, mahkeme çıkışındaki adamın fotoğrafı ağlarken.
Evet.
Adam mahkemeyi kazandığı için sevinçten gözyaşı döküyor. Şu da muhtemelen hanımı.
Hmm.
Bu Didier Jambart diye aratırlarsa bu, bu bir zaman çok meşhurdu bu. Her yere haber oldu bu olay. Evet.
Ne demiştiniz ismini?
Şimdi devam edelim. Efendim?
İsmi ne demiştiniz?
Efendim?
Bir daha.
Didier Jambart.
İsmi bir daha. Tamam.
Didi, Didier Jambart.
Sizin kitabınızdandı değil mi o görsel?
Evet, evet. Deccal'in askerleri.
Tamam.
Didier Jambart. Adamın adı bu. Şimdi devam edelim.
Evet, biliyorum.
Ee, bu, e, bu, bu şeyi mahkeme bunu haklı buluyor. Mahkeme salonundan ayrılırken yaptığı açıklama insanın kanını dondurmuş. Şöyle, çünkü çok adam acayip şeyler söylüyor. Diyor ki, Ben diyor bu ilaca diyor iki bin üç yılında diyor başladım. Mirapex'in beni hasta ettiğini fark edinceye kadar çift kişilikli bir hayat yaşadım. iki bin üç yılında ilaca başladım. Mirapex'in beni hasta ettiğini fark edinceye kadar çift kişilikli bir hayat yaşadım. İnternette at yarışları oynuyor, eve davet edecek e, erkek e, partnerler arıyordum diyor adam. Üç kez intihara kalkıştım. iki bin altıda ilacı bırakınca normale dönebildim. İlacı kesmesem ya intihar edecek ya da hapse düşecektim. Maalesef Fransa'da bu ilaç yüzünden kadınlar, af buyurun, fahişe oluyorlar diyor. Burada da e, ben mesela Nabız, Nabız Haber'den almışım bunu. Nabızhaber nokta com'dan almışım ama bir dünya vardı, vardı o zaman ben bunu kitaba.
Var, şu anda yazınca gördüm, evet.
Evet. Ondan sonra ilaç firmasını açtığı davayı kazandı.
Yani iki bin on ikide olmuş olay. Çok da eski değil.
Evet. Adamın açıklamasını bir daha okuyalım. Gerçekten o kadar önemli ki. Diyor ki bak, ilaca iki bin üç yılında başladım. Mirapex'in beni hasta ettiğini fark edinceye kadar çift kişilikli bir hayat yaşadım. Ee, internette diyor at yarışları oynuyordum. Eve davet edecek erkek partnerler arıyordum. Üç kez intihara kalkıştım. iki bin altıda ilacı bırakınca normale dönebildim. İlacı kesmesem ya intihar edecek ya da hapse düşecektim. Maalesef Fransa'da bu ilaç yüzünden kadınlar fahişe oluyorlar diyor. Şimdi bu, bu, bu arada bu adam e, hani
Yani kadınlara da öyle bir etkisi var, değil mi?
ya bu işte bu adamın üstünden örnek böyle. Yutanlar, ha yutanlar böyle yani diyor ki e, kadınlar da diyor yutuyorlar diyor.
Kadınlar o yüzden bu hayat...
Onlar da bu eğilime yöneliyorlar diyor. Sizin dediğiniz gibi.
Hmm.
Sizin dediğiniz gibi. Ama burada bir önemli bir şey daha var. Yani birinci önemli husus adamın davayı kazanması. İkinci önemli husus bu yalan bir haber değil. Bütün internetteki haber sitelerinde yerli yabancı bu var.
Görüyorum.
Üç, bu adam hani işte art niyetli bir adam olup da bir yerlere dava açıp da para sızdırmaya çalışan filan bir adam da değil. Adam kırk yedi yaşında Savunma Bakanlığı'nda çalışan, hani kendi milleti ve kendi toplumu içerisinde bilinen bir adam bu adam. Hani yani kalburüstü diyebileceğimiz, önemli diyebileceğimiz bir adam. Yani işte hani biz deminden beri işte bu Tavistock maddesi dedik, Ere, Erebos dedik ya, hani onu örneklendirmek için ben bundan bahsettim. Evet.
Hmm.
Daha bunun çok fazla kullanıldığı yerler var da e, onları da söylemeye cesaret edemiyorum şu anda <laughs> açıkçası.
Ne olur söylersek ucu bir yerlere mi dokunur Türkiye'de?
Evet. Yani e, mesela bir tanesini söyleyeyim de bazı diş macunlarında var mesela. Sadece bu kadar söyleyeyim. Bazı diş macunlarında da var mesela bu madde. Bazılarında, hepsinde değil. Bu kadar. Daha fazla da üstüme <laughs> gelmeyin.
Çocuk diş, çocuk diş macunu mu?
Yok, normal, yani normal büyüklerin kullandığı diş macunlarında var. Bazılarında var.
Evet.
Yani siz e, söylediğiniz iç, içi, e, ismini söylediğiniz biçimde mi geçiyor muhteviyatına baktığınız zaman diş macunu?
Yok, hayır, öyle öyle geçmiyor.
Az önce geçiyor.
Öyle geçmiyor.
Formül, yani formüla, formülü geçiyor.
Yani şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Daha çok flor olmayan diş macunları kullanırsak daha iyi olur diyeyim ben kabaca.
Hmm. Geçen gün e, evet.
Yani bitkisel diş macunları kullanırsak daha iyi olur diyeyim. Ama tabii hepsini zan altında bırakmıyorum. Hepsinde de var demiyorum yani.
Tabii.
Ama bazılarında var. Bakın adam ilaç üretmiş. Mirapex ismi de mevcut. Adam içine bu maddeyi koymuş. Adam başına gelenleri anlatıyor. İşte Erebos'un yaptığı iş işte çift kişilikli olmuş adam. Hatta adam üç kere intihara kalkışmış. Ondan sonra işte vesaire adam anlatmış yani derdini. Evet. Devam ediyorum efendim. Şimdi bu e, peki Sion Dağı'ndaki bu manastırı niye seçtiler? Yani hani bu geldiler bunlar bir manastır seçtiler.
İlk
Kudüs'te Sion Dağı'nda bir manastır seçtiler ki bu manastırın da önemi var. Hani bu adamlar boş yere şunu söylemediler yani işte biz e, Mabedi Süleyman'ı arıyoruz, yok Ahit sandığını arıyoruz ya, ya da işte yok e, kutsal kaseyi arıyoruz.
kaseyi.
Bu palavrayı boş yere şey yapmadılar, söylemediler. Şunun için şimdi e, Sion Dağı'ndaki Sion Manastırı adı da bu. Üs olarak seçilmesinin nedeni tarihi kayıtlara göre Havariler Konsülü'nün milattan sonra kırk altı ya da kırk sekiz tahmini olarak e, burada toplanmasıdır. Şimdi bu Sion Dağı'ndaki bu Sion Manastırı'nda milattan sonra kırk altıda ya da kırk sekizde Havariler Konsülü toplanmış. Peki bu Sion tarikatından bağımsız olarak, yani Sion tarikatından bağımsız olarak ben bir şey söyleyeceğim. Bu, bu Havariler Konsülü için bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bu konudan şimdi bir anlık çıkıyoruz. Başka bir şey arz edeceğim. Şimdi havariler burada toplanmışlar mı gerçekten? Evet, toplanmışlar havariler gerçekten. Şimdi biz mesela yani en azından tarihi kayıtlara göre öyle gözüküyor. Toplanmışlar yani. Şimdi sahabe efendilerimiz yani bir kuvvetle muhtemel toplanmışlar yani.
Öyle varsayıyoruz şu anda. Tamam.
Hani kesin diyemem ama yüzde yüz diyemem ama yüzde doksan ihtimalle veya hadi yüzde seksen diyelim toplanmışlar. Gözümüzle görmedik sonuçta ama kaynaklar öyle söylüyor. Şimdi fakat havariler Sion tarikatının yapmak istedikleri ya da düşündükleri pis işler için mi orada toplandılar? Haşa. Haşa yani öyle bir şey yok. Ee, biz nasıl Peygamber Efendimizin arkadaşlarına sahabe diyoruz ya, Peygamber Efendimizin arkadaşlarına sahabe diyoruz ya, havariler de Hazreti İsa Efendimizin arkadaşlarıydı.
Neydi hocam?
İman ehli hepsi. Havarilere benim bir sözüm yok. Havariler orada toplanmışlar. Havariler orada bu e, Pavlus sahtekarının, bu Hristiyanlığı kurgulayan Pavlus var ya, Pavlus'un e, dine eklenmek istediği şeyleri tartışmışlar orada.
Hı hı.
Yani bu, bu Hristiyan dünyasında bu aslında ilk konsül olarak da görülür ama çok bahsedilmez. İçeriği çok anlatılmaz. Çünkü içeriği çok anlatılırsa Vatikan'a da zarar verir, başka Hristiyan kurumlara da zarar verir. İçi çok anlatılmaz ama konsüller tarihinden bahsedilirken milattan sonra kırk altıda ya da kırk sekizde toplanıldığı söylenir, geçilir. Peki içinde ne konuştular? Ee, bu işte Hristiyanlığı kurgulayan işte Pavlus denilen adam, Petrus demiyorum bakın, Petrus Havari Pavlus'tan bahsediyorum ben.
Tamam.
Pavlus'tan bahsediyorum. Pavlus denilen adamın işte o günkü Hristiyanlığın içine sokmak istediği şeyleri orada tartışmışlar. Adam diyor ki namaza gerek yok diyor. Oruç tutmaya gerek yok diyor. İyi ahlak, ahlaklı olursak ondan sonra e, yakayı kurtarırız diyor. Bu arada Kur'an-ı Kerim'den herkes hazırcılığa alışmasınlar. Kur'an-ı Kerim'den baksınlar. Bütün eski ümmetlerin namazla emrolundukları, oruçla emrolundukları Kur'an-ı Kerim'de yazar. Bütün ümmetler eksiksiz olarak bütün gönderilen peygamberler kendi kavimlerine namazı, orucu, zekatı emretmişlerdir hepsi de. Şimdi buradan hareketle
Bunu niye araya, bunu niye söyleme gereği duydunuz? Onu da sorayım da.
bu önemli çünkü çünkü bu adamların sahtekarlığını ortaya çıkarmak için, bu Sion tarikatının sahtekarlığını ortaya çıkarmak için. Adamlar e, şimdi bu e, Pavlus denilen adam diyor ki bunlara gerek yok. İşte iyi insan olur.
Evet.
Ha bir de ilah üç tane diyor. Baba Allah, oğul Allah, Ruhul Kudüs diyor. Orada da e, Havari Thomas'ın yerine vekil bıraktığı, bazı kaynaklar Havari Thomas'ın da o milattan sonra kırk altı kırk sekizdeki Havariler Konsülü'ne katıldığını, bazıları katılmadığını söyler ama katılmadıysa bile yer, yerine e, Hristiyan kavmini idare etmesi için e, vaiz, kadı ve naip olarak Sıddık Yakup diye bir havari daha var. Onu bırakmış zaten. O da diyor ki ya sen bu şeye işte sen ne saçmalıyorsun? Hazreti İsa Efendimiz böyle bir şey anlatmadı. Bir tane Allah var dedi. Namazdan bahsetti, oruçtan bahsetti, zekattan bahsetti diye söylüyor. Bu Havariler Konsülü'nde konuşulan mevzu bu. Ama bu adamlar kendilerine bir böyle dayanak aradıkları için, hani böyle bir kutsal misyon edindikleri için, kendilerine böyle bir e, Tanrı eli sanki değmiş gibi göstermek için bu Havariler Konsülü'nün toplandığı bu Sion Manastırı'nda e, ilk üs olarak burayı seçmişler. Münzevi Peter ve adamları. Bir de buradaki yaptıkları aramada da ne ortaya çıktı? Bu Erebos isimli madde ortaya çıktı. Daha doğrusu maddenin nasıl yapılacağı fikriyatı ortaya çıktı. Şimdi biz devam edelim. Bu arada e, Sion tarikatını hangi papanın onayladığı da tartışma konusu. Bu konuda elde iki tane belge var. Şimdi birinci belgeye göre Papa ikinci. Urban'dan sonra, hatırlayalım programın başını, Papa ikinci. Urban onaylamamıştı. Hani Münzevi Peter'e demişti ki daha vakit var demişti, onaylamamıştı. Birinci belgeye göre Papa ikinci. Urban'dan sonra Papa olan Papa ikinci. Pascal bin doksan dokuz bin yüz on sekiz e, ara arasında papalık yapmış Papa ikinci. Pascal. bin yüz on altıda Sion tarikatını onaylamış bir belgeye göre. İkinci belgeye göre ise Sion tarikatını bin yüz yetmiş sekizde Papa olan üçüncü Alexander kutsayıp onaylamış. Ama bu şu değil, onu bir daha baştan söyleyeyim, burası önemli. Sion tarikatı Vatikan'ın tarikatıdır demiyor. Sion tarikatı yani faaliyetlerini yapabilir, hani e, onayladım diyor. Ama çok daha sonra aynı Benedikt, Benediktinler gibi, işte Dominikenler gibi, Opus Dei gibi, Cizvit gibi benim tarikatım diyecek Vatikan, ama onu daha sonra diyecek. Daha ileride diyecek onu. Şimdi ister ister ikinci Pascal, ister üçüncü Alexander Sion tarikatını onaylamış olsun, pek bir fark yoktur. Çünkü ikisi adına düzenlenen belgeye göre, ikisi adına düzenlenen belgenin de içeriği aynı. Kutsamanın içeriği şu şekilde. Sion Cemiyeti Avrupa'daki krallıkları korumakla görevlendirilmiş. İstedikleri yerlerdeki topraklar onlara hediye edilmiş. Adamlar demişler ki biz şuralardan toprak istiyoruz demişler. Papa hediye etmiş. Bir de demiş ki almak istiyorsanız da artık başka toprak parayla paranızla alabilirsiniz demiş. Bir de ticaretle de uğraşabilirsiniz, izin verdim demiş. Şimdi önemli bir yere geldik.
Buyurun.
Ee, başta hani Papa ne demişti? Yahudileri aman öldürmeyin, onlar çok mübarek insanlar demişti ya, hatırladınız mı? Oraya geldik şimdi.
Evet, bu zorlamayın demişti.
Adam adam hatta adam gece yarısı makamı oturuyordu. Ertesi gün hemen yazdı ya mektuplara, episkoposlara sakın ha diye.
Evet, evet.
Şimdi onun sebebini söyleyeceğim. Şimdi evet, sonra söyleyeceğim demişti.
Zorlamayın demişti. Hı.
Demiştim. Adam demişti ki sakın bunlara dokunmayın, bunlar mübarek insanlardır. Bunların dönüşümünü güzellikle halledin demişti. Şimdi Siyon'u kuranlar, Sion tarikatını kuranlar, yani Münzevi Peter ve adamları Yahudiydi.
Tamam.
Ve bu tarikata lider ya da üye olmak isteyenler Yahudilikten Hristiyanlığa geçmiş olmaları gerekiyor. Böyle bir şart aranıyor. Yani Sion olmanın, Siyon'a üye olmanın şartı bu. Tam da bu noktada hatırlatmak istiyorum tekrardan, işte Papa ikinci. Alexander göreve geldiğinde Yahudileri korumak için boş yere ferman yazmadı. Yine yeri gelmişken ve önemli olduğu için söyleyeyim. Papalar Sion tarikatına üye olmadan papalık tahtına oturamazlar. Zaten bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, geçen programda da birkaç cümle çok uzun geçmemiş herhalde. Papa yirmi üçüncü John Sion'u Vatikan'ın resmi tarikatı olarak onaylamış. Ne zaman bir daha söyleyelim. Papa yirmi üçüncü John bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Sion'u Vatikan'ın resmi tarikatı olarak onaylamış. Ben bir yudum su içeyim. Yüksek müsaadenizle.
Tabii tabii lütfen, lütfen.